Mitoloji durağına hoş geldiniz. Merhaba sevgili dinleyenler. Yine güzel bir efsaneyle sizlerle birlikteyiz. İyi dinlemeler, başlıyoruz. Güzelce Kız Efsanesi. yedi bin beş yüz yıl öncesinden bu zamana kadar on üç medeniyette ev sahipliği yapan ve bu medeniyetlerde sürekli önemli bir merkez olan Amasya, Osmanlı döneminde şehzadelerin yetişmesinde önemli bir rol oynarken, Cumhuriyet'in kuruluşunda da önemli mihenk taşlarından birisi olmuştur. Tarihinin yanı sıra yetiştirdiği ünlüleri ve efsaneleriyle de Türkiye ve dünyada Amasya'nın ünlü aşıkları Ferhat ile Şirin efsanesinin dışında Güzelce Kız efsanesi de dillerden dillere dolaşıyor. Pont dönemine ait olduğu tahmin edilen ve günümüzde aynalı mağara olarak bilinen kral mezarında geçen efsanede şöyle anlatılıyor. Güzelce kız bir kral kızıdır. Dünyalar güzelidir. O kadar güzeldir ki görenler dayanamaz. Yıldırım düşmüş gibi kendilerinden geçerler. Bu yüzden genç kız hep peçeli gezer, güzel yüzünü kimseye gösteremez. Artık zamanı gelmiştir diye düşünen kral babası dört bir yana haberciler çıkarır. Kızını evlendirecektir. Ama kim kızının peçesini açıp güzelliğine dayanır, onu dünya gözüyle seyredebilirse kızını ona verecektir. Bu çağrıya dünyanın dört bir yanından yedi iklim, dört bucaktan şehzadeler, vezir çocukları, dünyanın ileri gelen zenginleri, yiğitleri, bilginler, kısacası gençliğine, bilek gücüne, aklına güvenenler dört nala Amasya'ya gelirler. Amasya meydanında kurulan özel bölümde bulunan güzelce kız bekleye dursun. Kendine güvenen delikanlılar cesaretlerini toplayamaz. Yanına yaklaşan ise peçesini kaldırmak istediğinde eli titrer, dizlerinin bağı çözülür. Bu böyle günlerce devam eder. Ve ansızın bir gün fakir mi fakir ama gözü kara yiğit mi yiğit, gerçekten güzel alımlı bir delikanlı çıka gelir. Ben de şansımı denemek istiyorum. Destur var mı der krala.
Delikanlıya destur verilir ve tahtın yanına yaklaşır. Herkesin şaşkın bakışları arasında hiç vakit geçirmeden güzelce kızın peçesini kaldırır. İşte ne oluyorsa o an olur. O an öyle bir elektriklenme olur ki bir aydınlanma, bir alev ve bir ateş, ateş sarar etrafı. Kimse korkudan ne olduğunu anlayamaz. Panik içerisinde meydanda bulunanlar korkudan yerlere kapanır. Ve sonra derin bir sessizlik içinde kömür kesilir iki genç. Yan yana uzanmış bir şekilde. İki gencin cesedi şehre yakın yerdeki bağ ve bahçelikler yanında bulunan kaya mezarı içinde iki ayrı odaya gömülür. Bu kaya mezarının dışı güneşle birlikte güzelce kızın yüzü gibi parlamaya başlar. Bu parlaklığından dolayı da daha sonra kaya mezarının adı Aynalı Mağara diye ünlenir. Yani Aynalı Mağara diye anılır, bilinir. Evet sevgili dinleyenler, bir efsane daha burada bitti. Bir sonraki efsanede ve önümüzdeki iki bin yirmi iki yılında yeni yılla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.